17 Haziran 2021 tarihinde Deniz Poyraz'ın HDP İzmir İl Binası'nda katledilmesi uzun süredir aslında Türkiye'de devam eden sistematik bir nefret söylemi ve aynı zamanda da kriminalizasyon politikalarının doruk noktasıydı. Ondan önce hatırlarsanız çok sayıda HDP il ve ilçe binalarına saldırılar gerçekleşmiş. Aynı zamanda yine aynı merkezli olarak çeşitli bazı gazetecilere, siyasi aktörlere yönelik saldırıların da olduğu bir dönemi yaşıyor idik. O yüzden de sorunuz içerisinde var olduğu üzere neredeyse merkezi yerin aynı noktadan hareket edildiğini gösteren izler mevcut idi. Türkiye'de de özellikle Kürt siyaseti hedef alınmıştı. Merkeze oturtulan, bu nefret söyleminin merkezine oturtulan aslında şeydi, Kürt siyasi hareketi ve muhalif kesimler idi. Bunun başlangıcı tabii sadece 17 Haziran 2021 tarihi değil, öncesi dönemin tamamını 7 Haziran seçimlerine kadar götürmek mümkün. 7 Haziran seçimleriyle birlikte aslında AKP iktidarı ilk defa azınlığa düşmüş oldu. Azınlığa düşmesiyle birlikte hatırlarsanız 7 Haziran seçimlerinden sonra bir hükümet kurma arayışları içerisindeydiler ve geçici olarak bir hükümet kuruldu. Arkasından da tekrar seçime gitme kararı alındı. O süreç içerisinde Kasım ayına kadar yaşanan şiddet ortamı ve katliamları düşündüğünüzde aslında ilk başlangıç noktasının orası olduğunu söylemek mümkün. Arkasından ertesi yıl 2016'da 15 Temmuz 2016 tarihiyle birlikte bir darbe girişimi olduğu söylenildi ve onun getirdiği bir kaos ortamı, hukukun tamamıyla rafa kaldırıldığı ve nefret dilinin, ötekileştirme dilinin merkeze alındığı bir politik süreç yaşanmaya başlandı. O dönem itibariyle arkasından kurulan MHP ve AKP ortaklığı da bu süreci iyice pekiştirdi. Her iki ortağın da kullandığı dil, siyasi aktörlerin kullanmış olduğu dil tamamen nefret söylemi üzerineydi. Ötekileştirme söylemi ve hedef gösterme söylemi üzerineydi. Yine o tarihlerde yanlış hatırlamıyorsam 2016'da Haziran ayındaydı. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olmuştu ve 2023 yılına kadar da İçişleri Bakanı olduğu dönemde özellikle Kürt siyaseti ve kurumlarıyla birlikte, siyasetçileriyle birlikte hedef haline getirilmişlerdi.
Bunu o dönem itibariyle hem Kobani davası olarak kamuoyunda bilinen bütün HDP siyasetçilerinin o dönem itibariyle MYK'da yer alan tüm siyasetçilerin ve eş genel başkanların yargılandığı, gözaltına alındığı, tutuklandığı bir süreci de tanıklık ettik. Aynı zamanda da HDP'ye yönelik kapatılması noktasında Anayasa Mahkemesi'ne açılan bir davanın olduğu bir süreç idi. Ve bu süreç içerisinde de 17 Haziran 2021 tarihinde HDP İzmir İl Binası'na katil Onur Gencer'in gerçekleştirmiş olduğu bir silahlı saldırı gerçekleşti. O yüzden de bu nefret ve ötekileştirme dilinin özellikle bir politik araç olarak kullanıldığına hep birlikte tanıklık etmiş olduk. Bunun amacı da hem Kürt siyasetini sindirmek, sokağa inmelerine engel olmak, muhalefeti bastırma noktasından bir amaç güttükleri kanaatindeyim. Öylesi bir ortamda da hem Konya'da gerçekleştiren, İzmir'e yapılan saldırıdan kısa bir süre önce Konya'da gerçekleştiren Konya'nın Meram ilçesinde Dedeoğlu ailesi 7 kişi tek kişi tarafından katledilmişti hatırlarsanız. 17'sinde İzmir'de saldırı oldu. Aralık ayında hemen akabinde Ağustos'tu yanılmıyorsam Marmaris HDP ilçe binasına saldırı oldu. Arkasından da Deniz Poyraz davasının görüleceği günün gecesinde de Bakırköy'de İstanbul'daki HDP ilçe binasına saldırı oldu. Ve bu arada saydığım 7 Haziran ile HDP yani 17 Haziran arasında HDP il ve ilçe binalarına sayısız saldırı gerçekleşti. Yani 500'ün üzerinde neredeyse saldırı var. Bunların hepsinin şeyini biz dosyaya da sunmuş idik. O yüzden bunun amacı muhalefeti sindirmek idi. Özellikle de Kürt siyasi hareketine demokratik alanda siyaset yapmanın kapısını tamamen kapatma üzerine kurulu bir döneme tanıklık ettik ve o saldırının doruk noktası da Deniz Poyraz'ın katledilmesi oldu. 2011 yılında başlayan Suriye'deki savaş ile birlikte, yani DAEŞ'in orada yaratmış olduğu terör ve Suriye'deki iç savaşla birlikte zaten Türkiye'deki politikaların da sertleştiğini görüyoruz aslında. Bu sertleşmenin yansıması olarak da özellikle Kürt siyasi hareketine yönelik demokratik alanın daraltılması, ortadan kaldırılmasının çabaları olarak bu saldırıları okumak gerektiğini düşünüyorum. Şimdi dosyamızın faili olan Onur Gencer'in, katil Onur Gencer'in bir sağlık çalışanı olmasına rağmen Suriye'ye gitmiş olması, orada eğitim görmesi, arkasından Türkiye'ye geldiğinde de çeşitli illerde ihtimalen o dönem itibariyle Suriye'de mevcut olan çete yapılanmalarının ÖSO ve devamı olan örgütlerin, DAEŞ ve devamı olan örgütlerin kamuoyunda yansıyan bazı kamplarının olduğuna yönelik söylentiler vardı. İhtimalen bizim takip ettiğimiz, HTS kayıtlarından takip ettiğimiz kadarıyla da katil Onur Gencer'in dolaşmış olduğu, yani Suriye'den döndükten sonra birkaç gün içerisinde yaptığı gezilerin buralara yönelik olma ihtimalinden duruşma sırasında da yargılama aşamasından da aslında şüphelenmiş ve soruşturma aşamasında bunun incelenmesini ve araştırılmasını istemiştik. Şimdi Türkiye'nin Suriye'deki politikasının bir devamı olarak aslında bu Türkiye'deki saldırıların tamamını okumak gerektiği kanaatindeyim. Suriye'de Kürtlerin herhangi bir hak elde etmemesi, herhangi bir özerk yapıya kavuşmaması için muazzam bir şiddet ortamını oluşturmuşlardı. Bu da onun bir parçası ve devamı olarak algılamak mümkün. Özellikle yargılama aşamasında Onur Gencer'in beyan ettiği Batman'da daha önce suikast, kendisine yönelik suikast girişimi oldu. Suriye'de bir albayla birlikteyken yine kendisine yönelik, kendisine ve albaya bulunduğu araca yönelik bir suikast girişiminin olduğu yönündeki beyanları oldukça çarpıcıydı. Aslında mahkeme o dönem itibariyle bu alandaki soruların sorulmasına ve derinleşmesine izin vermiş olsa idi, o zaman biz Onur Gencer'in Suriye'deki yapılanmalarla, o çetevari yapılanmalarla, terör örgütleriyle bağlantısını ortaya çıkarma imkanına sahip olabilirdik. Fakat yargılama aşaması ve soruşturma aşaması çok yüzeysel yürütüldüğü için Suriye'deki yapılarla bağını ortaya koyma imkanına sahip olamadık. Sadece sınırlı olarak Onur Gencer'in verdiği bilgiyle sınırlı kaldı bu alan. O yüzden de aslında Yargıtay dosyayı bozup gönderirse bu açılardan bu dosyanın ele alınması gerektiği aşikar. Örgütlü bir suç olduğunu biliyoruz. Yani hem Suriye'deki o yapılarla ilişkisinin olma ihtimali var, hem de Türkiye'de de ülkü ocaklarıyla bağlantısının olduğu dosyaya yansıdı. Hem yazışmalarıyla yansıdı, hem de kendi beyanlarıyla dosyaya yansımış vaziyette. O yüzden bu ilişkilerin araştırılmasının zorunlu olduğu kanaatindeyim. Yani HDP İzmir İl Binası'na yapılan saldırı maalesef Onur Gencer'in ceza almasıyla hakikat ortaya çıkmadı. Çok büyük bir bölümü hala karanlıkta. Bunun da dediğim gibi Suriye'deki iç savaş ve Türkiye'nin oradaki politikasıyla doğrudan bir bağlantısı olduğu kesin. Şimdi hatırlarsanız yargılama soruşturma aşamasında 17 Haziran 2021 tarihinde olay gerçekleştikten sonra İki savcı görevlendirilmiş olmasına rağmen hem terör suçlarına bakan savcı görevlendirilmişti hem de müracaat savcısı görevlendirilmişti. Ancak iki savcının görevlendirilmiş olması bizde şunu yaratmıştı. Dosyanın, yani saldırının bütün yönleriyle ortaya çıkarılabileceği noktasında bir izlenime kapılmamızı erken noktada böyle bir izlenim bizde doğurmuştu. Fakat aksine terörle mücadele savcılarından birinin işe dahil olması soruşturmanın tamamen üstünün örtülmesine neden olan bir şeye evrildi soruşturmayı. O dönem itibariyle 100'ün üzerinde talepte bulunduk. Çünkü biz HDP il binasına, yani bir siyasi partinin il binasına yapılmış bir saldırının bireysel olmayacağını bilebilecek bir hafızaya sahibiz. O yüzden de 100'ün üzerinde talepte bulunduk. Organize ve örgütlü olan yapının ortaya çıkarılması, yani kendisine hem talimatı verenlerin hem yardım edenlerin ortaya çıkarılması noktasında siyasi ayağının da ortaya çıkarılması için taleplerimiz oldu. Fakat soruşturma aşamasında bu taleplerimizin %90'ını görmedi savcı, görmemezlikten geldi. Haliyle de yargılama aşamasında da bu taleplerimizi mahkeme yerine getirmedi. O yüzden de bu saldırının hem siyasi yönü ortaya çıkarılamadı. Atmosfer itibariyle de düşünürseniz, o biraz önce ilk sorunuzda da cevapladım. Yani o oluşturulan nefret dili ve söylemi ötekileştiren dil, hedef gösteren dil, özellikle HDP, HDP yöneticileri ve HDP'lileri, yani bir bütün olarak Kürt siyasi hareketini ve Kürtleri hedef gösteren o dilin sonucunda aslında bu saldırı gerçekleşti. O yüzden de siyasi ayağının hem söylem bazında da, yani bu saldırıya zemin hazırlayan bir dil oldu ve siyasetçilerin kullandığı bir dildi. Bu açıdan da aslında bu cinayetin araştırılıyor ve olması ve sorumluların tespit ediliyor olması gerekiyordu. Bir yandan böyle bir siyasi ortamı yaratanların sorumluluğu bu soruşturmaya ve davaya dahil edilmedi. Bir yandan da Cevheri Güven'in ortaya attığı aslında soruşturma aşamasında kişinin dijital verileri tam olarak ortaya çıkarılmış olsaydı bizim de görebileceğimiz bir iddia var idi. Cevheri Güven kendi yayınlamış olduğu, dijital ortamda yayınlamış olduğu bir videoda WhatsApp yazışmaları içerisinde aslında Onur Gencer'in Katil Onur Gencer'in MHP Genel Merkezi ile mesajlaştığı, genel merkez yöneticilerinden biriyle mesajlaştığına yönelik bir iddiası vardı ve o belgenin, aslında o bilgilerin, o yazışmaların dönemin İçişleri Bakanlığı Süleyman Soylu'nun elinde olduğunu söylemiş. O verilere kendisinin el koyduğunu ve kendisinin aldığını söylemişti. Şimdi bu iddia aslında çok ciddi bir iddia ve ben o yayını, yani o yayını, Cevheri Güven'in yayınını da bir flash bellek içerisinde yargılama aşamasında mahkemeye sundum. Hatta söylemini de biz kağıda da döktük. Olur da mahkeme flash belleği izlemez diye onu kağıda da dökerek mahkemeye sunduk. Bu çok ciddi bir iddiaydı. Aslında arka perdesini ortaya çıkarabilecek bir iddia iken maalesef yargılama aşaması bu sunduğumuz delili ve delilin gereğini yapma noktasında da eksik kaldı. Hiçbir işlem yapmadılar. O yüzden ülkü ocaklarıyla bağlantısı düşünüldüğünde ve o dönem itibariyle MHP ve ülkü ocakları ile ilişkilendirilen çok sayıda saldırının gazeteciye, siyasetçiye yönelik saldırılar düşünüldüğünde aslında bu saldırının da ora merkezli olma olasılığını ortaya çıkardı. Sinan Ateş'in öldürülmesi olayında da hatırlarsanız genel merkezi işaret eden, siyasetçileri işaret eden faillerin, yani talimat verenlerin orası olduğu söylenmişti. O dönem itibariyle katıldığım aslında televizyon programlarında da bunu söyledim. Yani sonuçta Sinan Ateş'i öldüren ve o talimatı veren her kimse İzmir HDP İzmir İl binasına silahlı saldırı gerçekleştirilmesi talimatını verenin de aynı merkez olduğu kanaatindeyim. Dosyadaki veriler de aslında ülkü ocaklarıyla olan bağlantısı, o yazışmaların dosya içerisine girmemiş olması, dijital verilerin tam olarak incelenmemiş olması, o verilerin dosyaya bir bütünlük halinde sunulmamış olması, bunların tamamı Cevheri Güven'in iddiasının aslında çok da boş olmadığını, ciddiye alınması gereken bir iddia olduğunu gösteriyor. O dönem itibariyle siyasi bir değerlendirme yapıldığında da aslında MHP'nin genç tabanının AKP tarafından AKP'ye geçiş yaptığına yönelik iddialar da vardı. MHP'nin o yüzden kendi ülkü ocakları üzerinden kendi genç tabanını konsolide etmek adına da bir takım eylem ve etkinliklere giriştiğine yönelik siyasal değerlendirmeler vardı. Bunların hepsini bir bütün olarak ele aldığımızda bu iddianın da yargılama süreci henüz bitmedi. Yani Yargıtay'da bunun da araştırılması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu tür saldırıların ve siyasi cinayetlerin önlenebilmesi açısından çok Katmanlı bir mücadele mekanizması, mücadele ağının oluşturulması gerektiği kanaatindeyim. Öncelikle Deniz Poyraz davasından yola çıkarak söylemekte fayda var. Nefret söyleminin cezai yaptırıma bağlanması gerekiyor. Bunun için de yargılama aşamasında da aslında dilekçelerimizde bunu yansıttık. Mahkemenin yüzüne söyleme fırsatı bulamadık. Çünkü son iki duruşma bizleri içeri almadıkları için salona, mahkeme salonuna. Ancak şunu söylemek lazım. Nefret söyleminin kesinlikle cezai bir yaptırıma bağlanması gerekiyor ve özellikle kasten öldürme suçlarında da ağırlaştırıcı unsurların arasında bu nefret söyleminin de, nefret cinayetlerinin de yer alması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buna ilişkin bir düzenleme yok. Türkiye nefret söyleminin çok fazla olduğu ve siyasi cinayetlerin ya da cinayetlerin işlendiği, hani öteki olarak algılanan herkese karşı cinayetlerin sıkça işlenebildiği bir ülke. Bu yüzden de kasten öldürme suçundaki ağırlaştırılmış unsurlar arasında bunun da öncelikle konulması gerektiği kanaatindeyim. Bu hem siyasi iktidarın ve medya aygıtlarının da dahil olmak üzere bu kadar rahat bir nefret dili ve ötekileştiren dil kullanmasının önüne geçeceği kanaatindeyim. Onun için ilk etapta bunun yapılmasının zorunlu olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda şeffaf, bağımsız ve tarafsız bir yargı mekanizmasına ihtiyaç var. Şimdi yargı erki maalesef siyasallaştırıldığı için hakimlerin ve savcıların, özellikle de hakimlerin tabii tarafsız ve bağımsız olma özelliği ortadan kaldırıldığı için bu mekanizmanın sıkı sıkıya sağlanması lazım. Yargının tarafsız ve bağımsız olması açısından. O yüzden de ikinci ve temel sorun bu. Barış ve demokratik toplumun inşası açısından da yargının bağımsızlığının ve tarafsızlığının sağlanması çok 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 önem arz ediyor. Eğer anayasal bir reform yapılacaksa ilk üzerinde durulması gereken temel konunun bu olduğunu düşünüyorum. Yoksa anayasaların ve uluslararası sözleşmelerin hiçleştirildiği ve uyulmadığı bir süreçten geçiyoruz. Yani hukukun bir bütün olarak işlevsiz bırakıldığı bir süreçten geçerken yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığının bir mekanizmaya bağlanması, sağlam bir mekanizmaya bağlanıp yürütmenin tekelinden ve siyasallaştırılmasından uzaklaştırılması gerekiyor öncelikli olarak. Diğeri biraz önce konuştuğumuz üzere hakikat ve yüzleşme komisyonlarının oluşturulması. Sadece yakın dönem itibariyle değil, aslında 100 yıllık Türkiye açısından da zorunlu. Türkiye'nin kendi geçmişiyle hesaplaşması ve öncelikle yüzleşmesi ve sonra hesaplaşması gerekiyor. Bu açıdan da arşivlerin açıklanması lazım. Arşivlerin açıklanması ve yüzleşme sürecinin başlanması ile birlikte bundan sonra bu tür siyasi cinayetlerin olmasının önüne geçilebileceği kanaatindeyim.
Diğer bir taraf demokratik siyaset alanının korunmalı hale, korunmasının sağlanması gerekiyor. Siyasi partilerin kapatılması, tehditler, baskılara maruz kalması ve bu tür politikalara izin verilmeyecek bir mekanizmanın oluşturulması lazım. Yani Deniz Poyraz cinayetinin de biraz önce konuştuğumuz üzere temelinde bu yatıyor. Demokratik alanı Kürt siyasal hareketine, partilerine daraltan, ortadan kaldıran bir yaklaşım tarzı sebebiyle bu tür saldırıların hepsi gerçekleşti. O yüzden de demokratik alanın korunması ve müdahaleye kapatılıyor olması lazım. Diğer bir husus da toplumsal farkındalık ve dayanışmanın sağlanması, buna ilişkin ağların oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada hem sivil toplum örgütleri, hem sendikalar, hem kadın hareketleri, kadın örgütleri ve özgür basının oluşturacağı bir mekanizma, bu tür olaylara sahip çıkılması, unutulmasının engellenmesinin de caydırıcı bir unsur olduğu kanaatindeyim. O yüzden topyekün aslında bir toplum olarak, muhalif kesimler olarak bu tür siyasi yapıların oluşmasını engelleyecek mekanizmalar oluşturmak lazım. Devletin de zaten sorumluluğu aslında hem anayasal hem de uluslararası sorumlulukları var. Sonuçta yaşam hakkı temel hak ve bunun istisnası söz konusu değil. Bunu engelleyecek mekanizmaları oluşturması lazım. Bu başlanan barış ve demokratik toplumun inşası çağrısıyla birlikte aslında toplumun bu yönlü mekanizmalar oluşturulmasına uygun bir siyasi ortam olduğu kanaatindeyim. Ve eğer siyasal iktidar da yasal reformlar yapacak ise, bunun başında anayasa yapımı geliyorsa bu konuda da bir çalışmanın yapılması ve temel hakların anayasada güvence altına alınıp aynı zamanda bundan sonraki süreçte anayasa ve uluslararası sözleşmeleri yok sayan yaklaşım tarzına izin verilmeyecek bir mekanizmanın oluşturulması gerektiğini düşünüyorum. Böylelikle ancak bu tür siyasi cinayetleri önlemek mümkün olur diye İlk etapta aklıma gelen hususlar bunlar. Şimdi İzmir Altı Ağır Ceza Mahkemesi'nin vermiş olduğu kararı bildiğiniz üzere istinaf etmiştik. İstinaf Mahkemesi de çok kısa bir süre içerisinde yeni atanan bir başkan ve bir aylık bir süre içerisinde hemen dosyanın kapağı dahi açılmadan ilk derece mahkemesi kararını onayıp onadılar. Ve biz bunun üzerine kararı, mahkemenin kararını temyiz ettik. Dosyamız şu an Yargıtay'da. Yargıtay'da incelenmesini ve hukuka uygun bir şekilde bu cinayetin tüm boyutlarını ortaya çıkarabilecek bir araştırmaya ve yargılama sürecine izin verecek bir noktadan kararı bozmasını bekliyoruz. O yüzden henüz iç hukuk yollarını tüketmiş değiliz. İç hukuk yollarının tüketilme aşamasındayız. Yargıtay'ın vereceği karara göre Yargıtay eğer ilk derece mahkemesi kararını onaylayacak olursa bu durumda Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapmamız gerekecek. Ancak Deniz Poyraz davası ve İzmir HDP il binasına yapılan saldırıya ilişkin Anayasa Mahkemesi'ne götürmüş olduğumuz iki tane başvurumuz söz konusu. Bu başvurulardan biri hatırlarsanız yargılama aşamasında ortaya çıkmıştı ki soruşturma aşamasında verilmiş. Onur Gencer'in herhangi bir siyasi örgütle bağının olmadığına dair, kovuşturmaya yer olmadığına dair bir karar verilmişti. Bunu öğrendiğimizde Anayasa Mahkemesi'ne götürdük ve aynı zamanda da kollukla ilgili süreç, kolluğun bu saldırıda ki içine girdiği zafiyeti ortaya koyan çok sayıda belge ve bilgi vardı. Yaklaşım tarzı, Onur Gencer'e yaklaşım tarzı da dahil olmak üzere HDP il binası 7/24 takipte olmasına rağmen bu saldırının gerçekleşmesi, katilin kolunu sallayarak içeri girmiş olması ve saldırıya müdahale etmemeleri, hani 40 dakika boyunca içeride kalmış olmasına rağmen polisin saldırıyı önleyecek ve en az zararla giderebilecek bir hamlede bulunmaması, girişimde bulunmaması açısından da bir soruşturma açılması noktasından başvurumuz olmuştu. Ona da idare izin vermediği için kolluk mensupları hakkında bir soruşturma yürütülmesine, dava açılmasına izin vermediği için o aşamasını da Anayasa Mahkemesi'ne, iç hukuk yollarını tükettiğimiz için Anayasa Mahkemesi'ne götürdük. Oradan da iki başvurumuz var. Onların sonuçlanmasını bekliyoruz.